İki stek odunu. Şimdi e, bu bölümki amacımız ne? Birazcık kat çıkacağım. Yukarı katı yorumlara yazın diyeceğim de ben şey yapan yok, yorumlara yazın. Neyse. Yani birkaç gün bekleyeceğim. Eğer yorumlara yazın yani dur. Ben bir dakika. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir üst kat yapacağız. O yüzden hemen bir şey yapalım. Bu bölüm biraz kısa olacak. Böyle odunlarımızı şuradan alalım. Dur lan. Şunları şuraya bırakalım da envanterde yer kaplamasın. Saklı bir köy var. Neyse. Böyle şu huş ağaçlarını da alalım. Bir de hayvan gibi yazı çıkmasa hızlı hızlı alacağım da. Bir köy var. Bu kadar gerek yoktu ama. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki bölümde çok büyük bir şey yapacağım. Bir sonraki bölümü bekleyin. O çok iyi olacak. Birazcık çubuk yapalım. Yani çubuktan da acaba üst katı ne, ne kullanırım? Çok merak ettiniz değil mi çubukla ne yapacağımı? Şu çubuğu tekrar şuraya koyalım. Merdiveni alalım. Arkadaşlar orayı şuraya buraya mesela üç blokluk yaptım ya, bakın. bir, iki, üç. O yüzden burada zıplanmıyor. Böyle bir darlık havası geliyor. Böyle hafif bir klostrofobik bir şey oluyor. O yüzden o, o yüzden şey yapacağım bu katı. dört blokluk yapacağım ki zıplanabilsin. Yani klostrofobisi olup izleyenler de yoktur. Çünkü izleyen yok. Dondu, evet. Çok başarılı. Evet, bazı hatalar oldu. Bu arada adımın City olduğuna bakmayın. Onun ironisine yazdım. İnşallah kaydetmiştir lan. Neyse çok bir şey yapmadık zaten. Saklı bir köy var yakında şehrin tam da. Tamam, kaydetmiş. Şimdi kata çıkmaya başlayalım. Böyle bir, iki, üç, dört. Tamam, bu yükseklikte. Böyle yani. Bir Minecraft oyuncu, oyuncusuysanız ya böyle yaparsınız. Başka türlü yapanlara da bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum derken yani bir şey demiyorum. Başka türlü yapabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar ben Minecraft'ta kaç yaşında bir başladım bilmiyorum ama üç yaşında mı ne başlamıştım galiba lan. Şu an sekiz mi dokuz mu ne yaşındayım. Ay ben yaşımı söyledim. Ya şimdi kesin yorumlarda herkes dalga geçecek var ya. Katımızı çıkalım. Bu bölüm aşırı kısa oldu. beş dakikada bitecek. Video beş dakika olacak mı acaba? Onu bir sormak lazım da önce. Arkadaşlar bir sonraki bölüm var ya. Ay çok iyi olacak. Üstünü kapatalım. Ama bizim bir de meşale bulmamız gerekecek de o kolay ya. Hemen yanda bir yerlerde şey vardı madem. Oraya gideriz, beş dakika kömürü toplarız, yaparız meşaleyi. Lan. Üstür kırarız onları en son. Neyse en azından içeri az bir ışık geliyor yani, hiçbir şey göremiyoruz. Değil. Işık kısık değil mi? Değil daha. E, bildirimleri inşallah kimse görmemiştir. Arkadaşlar ben beş dakika zeminde yap yapayım mı? Tamam, bir beş dakika zeminde yapayım da. Video aşırı kısa olmasın. Zaten aşırı kısa olmayacak da. Söylemedik ama şimdi söylüyorum, zemini yapalım. İnerken fark ettim. Lan dedim bu zemin ne? Saklı bir köy. Arkadaşlar bu arada videolar çok az izleniyor. Ama az izlenecek yani. Daha Enes Batur değilim sonuçta. Lan. Yatağı kırıyorduk az daha. Cihat point gider yatağı kırarsak. Zaten bilmiyorum. Lan. Ne? Evimin altına mahzen kurmuşlar, haberim yok. Altına bir dolduralım da. Sonra şunu iş çıkartmasınlar. Lan.
Ne var lan? Arkadaşlar kornaya basıyorlar da. İnşallah yakın zamanda elli aboneye geliriz. Çünkü yüzümü göstermeyi çok istiyorum. Ama yakında derken büyük ihtimal bir asıra falan geliriz. Yani elli abone küçük sayı için küçük sayı gibi gelse de size zor. Böyle zeminde yaptık. Tamam. Okey, şimdi ezan bitsin öyle konuşmaya başlayacağım. Ne oluyor lan dışarıda? Arkadaşlar bir dakika. Geri geldim. Ne yapacaktım lan ben? Evet, dur, şu meşaleyi kıralım. Meşale normalde kırmazdım ama zaten birazdan müşteri getireceğiz yani. Ne onu şey var. Üst, üst taraf kapkaranlık olacak lan. Üst taraf korkunç kaldı böyle. Bu madende kömür var mı? Yok. Kır. Tam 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 tam. Dışarı, dışarı çıkınca gözüm aydınlandı lan. Ay yavaştan doğuyor.
Time set diye yapalım da. Bir fark olmadı lan. Sadece güneş doğuyor. O madenlerde kömür vardı lan, hatırlıyorum. Bizim bir tane şurada Fıkra abinin madeni vardı, oraya gidelim. Burada Fıkra abi diye falan biri yok. Ya da öyle bir şey de yok yani, öyle bir şey yapmayacağım Fıkra abi falan. Burada var mıdır? Yoktur çünkü maden değil burası. Ama tam altıma kalsam birkaç tane çıkar da. Daha niye uğraşayım ya, bir tane maden bulayım. Madenim vardı benim yakınlarda da. Neredeydi? Yağmur sen de bir bırak be. Yanlışa bastım. Ben şunu yaparım da bitsin şu duygular. Bismillah. Evime çarpma demiyor bak. Sanki oraya geldi gibi geldi. İnşallah çarpmamıştır. Bu arada burada huşa, huşaç ormanı sandım. Pardon, pardon, pardon. Huş ağaçlarımız büyümüş. İyi büyümüş de madenimiz büyümemiş. Tarlaya bir bakayım, belki büyümüştür orası. Tarla yok da biraz şey var. Aa bak burası var ama burada da yok. Yok ya. Ben şöyle biraz gideyim. Hı. Şurası. Ya hak. Bu arada arkadaşlar dıştan böyle gözüktüğüne bakmayın. Bize tek lazım olan yer şurası. Zaten bir tane görünür, bin tane çıkar. Oynayanlar bilir.
Ee, burada <laughs> öyle bir şey yokmuş. İki tane kırdık, bin tane çıkmadı. Bir tanesinden dört meşale mi yapılıyordu lan? Kapı tarafında da birazcık görmüştüm. Şunlar onlarda. İnşallah vardır daha arkalarında falan. Şunu kırarsam e, hepsi düşmeyecekmiş tamam. Biraz suya düşsün de şunlar. Bakalım şöyle bir. Şu var mı? Yok. Şuna lan. Işık var orada. O ne? Bir dakika, orada bir şey gördüm. Yok ya. Lapis varmış. Lapiste ne yapayım ya? İhtiyacım falan da yok şu an. Meşale seni burada bırakıyorum, sen aydınlat burayı. Madene hangi yolla gitsek ya? Madene diyorum, evet. Ölerek mi yoksa giderek mi? Aa, şu yolla gidelim. Eve ışınlana tuz. Geldik. Hadi bizim çubuklar şuradaydı değil mi? Çubuk. Bu arada arkadaşlar bunlar çubuk değil. Ya da sopa falan da değil. Çubuk. Fazla mı ya? Aynı ya. Dört tane anın. Bir taneden neydi? Bir tane sopayla şeyden dört tane çıkıyormuş. Boşuna getirdik o kadar. On tane bize rahat yeter. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de şuraya.
Üst katı da hemen bir şey yapalım. Bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Dört tane de elde kaldı. E arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Şimdi burayı yorumlarda belirtin. Birkaç gün bekleyeceğim. on beş gün falan bekleyeceğim. O, o kadar değil de. Yani birazcık bekleyeceğim. İki gün falan beklerim. Eğer hiçbir yorum gelmezse burayı kendi kararımla yapacağım. Sizce burayı yani ne odası yapayım üst katı? Ya arkadaşlar bu arada videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.